Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, GFS güncellemelerle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, şöyle yine başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle önümüzdeki günlerde havalar artık ısınması bekleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yeşil renk ülkemizde ara sıra kuzeyimizden geçen mavi renk, yani soğuma demek. Fakat özellikle cuma günü, cuma cumartesi bayağı bir ısınabiliriz. Ardından hafta sonu arkadaşlar görüyorsunuz inşallah soğuk ve kar yağışlı hava sistemi geliyor ki bayağı bir yoğun kar yağışı bekleniyor. İnşallah yağışa da geçeceğiz. Ardından tekrar bir ısınma ve ay sonu arkadaşlar yeni soğuklar bekleniyor. Özellikle Ocak ayının sonu yeniden yoğun kar yağışı ve yeni bir soğuk hava dalgası görünüyor arkadaşlar. Şuraya bakın. O bayağı bir ciddi bir soğuk. İşte bu soğuk arkadaşlar. Ay sonu bekleniyor tekrar. Zaten hafta sonu yeni bir soğuk hava daha bekleniyor. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar inşallah bol yağışlı günler geçiriyoruz. Pazartesi yani yarından itibaren yağışlı sistem bekleniyor. Ardından hafta sonu yeni bir yağışlı hava dalgası daha bekleniyor. Ama hafta sonuna kadar hava ılık olması bekleniyor ve hafta sonu yoğun kar ihtimali İstanbul'da dahil olmak üzere yurdumuzun birçok kesiminde, hatta Güneydoğu bile Akdeniz'in birçok kesiminde arkadaşlar, İç Anadolu, Karadeniz yoğun kar ihtimali bulunuyor. Ardından tekrar havanı açabilir arkadaşlar. Ay sonu ise yeni bir karlı sistem bekleniyor görüyorsunuz. Bu sefer gerçekten yine yoğun bir kar yağışı görülmüş. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizde görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, güle güle.